Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Bugünkü videomuzda bir Ocak itibariyle yayın hayatına başlayan Exxen'e nasıl üye olunur, yapılan üyelik nasıl iptal edilir bunu göstereceğim. Bu videoyu lütfen sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Videonun sonunda size sormadan, sizden habersiz olarak banka kartınızdan çekmiş olduğu ücreti engellemek için ne yapmanız gerektiği konusunda bilgiler vereceğim. Şimdi başlayalım videomuza. Şimdilik yeni bir platform olduğundan ötürü bu şekilde gözüküyor. Sizler istediğiniz şekilde arama yaparak Exxen'i bulabilirsiniz. Şimdi buradan Exxen'e giriş yapalım. Ben yeni sekmede açayım burayı. Karşımıza bu şekilde bir şey çıkacak. Sağ tarafta bulunan yedi gün ücretsiz izle kısmına tıkladığımızda herhangi bir işlem yapmıyor. Aşağı inelim. yedi gün ücretsiz olarak izlemek için bu kısmı doldurmamız gerekiyor. Bizden adımızı ve soyadımızı yazmamızı istiyor. Bu kısımları dolduralım. Ben deneme olarak bir isim ve e-posta adresi yazıp devam edeceğim. Kutucukları doldurduktan sonra yedi gün ücretsiz izleye tıklayalım. Karşımıza böyle bir şey çıkardı. Şifrenizi oluşturun diyor. E-posta adresimizi gösteriyor. Ardından şifremizi gösteriyor. Aşağı indiğimizde bizden telefon numarası girmemizi istiyor. Bu kısımda biz bir telefon numarası girmemiz gerekiyor. Telefon numarasını buraya giriş yapalım. Telefon numaranızı buraya giriş yaptıktan sonra aşağıda üyelik sözleşmesini ve gizlilik politikasını okudum, onaylıyorum'a basalım. Hemen aşağıda da bir kutucuk daha var. Orada da Exxen Dijital Yayıncılık A Ş, Exxen ve grup şirketleri tarafından elektronik ticari ileti gönderilmesini kabul ediyorum dememiz gerekiyor. Bu kutucuğu da işaretledikten sonra devam et diyelim. Bilgilerinizi girip devam ettikten sonra bizden paketimizi seçmemizi istiyor. Taahhüt yok arkadaşlar. İstediğiniz zaman iptal edebilirsiniz bunları. Taahhüt olmadığını ve istediğimiz zaman iptal edeceğimizi söylüyor bize. Reklam varı seçersiniz, yaklaşık dokuz doksan dokuz yani on T L kadar bir miktar ödemeniz gerekiyor. dokuz doksan dokuzda neler varmış bakalım. Tüm orijinal reklam var içeriklerini telefonunuzdan, tabletinizden ve bilgisayardan H D olarak izleyebiliyorsunuz dokuz doksan dokuz T L'ye. Reklam olmadığı zaman da on dokuz doksan dokuz T L, yaklaşık yirmi T L kadar bir tutar ödediğiniz takdirde reklamsız olarak izleyebileceksiniz, indirebileceksiniz ve daha sonra izle özelliği olacak arkadaşlar. Yani sizler hiçbir programı kaçırmadan izleyebileceksiniz on dokuz doksan dokuz T L ile. Reklam yok kutucuğunu işaretledik. yedi gün ücretsiz dene diyor. Bu kısımda şöyle bir şey var. Yıllık olarak seçtiğiniz takdirde iki ay boyunca ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Yani iki ay boyunca hiçbir ücret almıyor sizden. Siz sadece bir yıllığın parasını ödüyorsunuz ama geriye kalan iki ay boyunca ücretsiz olarak kullanma hakkınız oluyor.
Yıllık olarak seçtiğimizi düşünelim. Bizden kredi kartı bilgilerimizi istiyor. Kart üzerinde yazan ismi giriyoruz, kart numarasını giriyoruz ve kartınızın ön yüzünde bulunan son kullanma tarihi, kartınızın arka yüzünde bulunan güvenlik kodunu girerek ön bilgilendirme formunu okudum ve onaylıyorum'a tıklıyoruz. Kart bilgilerinizi giriyorsunuz. Onayla ve abone ola tıkladığınız anda sizin Exxen üyeliğiniz başlamış demektir. Kayıt olduktan sonra e-posta adresinizi ve şifrenizi girip giriş yapabilirsiniz. Fakat şifrenizi unuttuysanız arkadaşlar, bakın burada şifremi unuttum var. Buna tıklayalım. Şifrenizi unuttuysanız e-posta adresinizi veya telefon numarasını girip göndereceğimiz doğrulama kodu ile şifrenizi sıfırlayabilirsiniz diyor bize. Arkadaşlar size yeni bir kod gönderecek. O kodu buraya giriyoruz. Tekrardan başka bir şifre alıp onunla devam etmiş oluyoruz. Kayıt olma aşaması bu şekildeydi. Kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ise yaptığımız bu üyeliği nasıl iptal edebiliriz onu göstereceğim. Google'a girdikten sonra Exxen yardım yazalım. Birinci sırada Exxen yardım merkezi olarak çıkacak. Buna tıklayalım. Burası Exxen'in yardım sayfası. Size nasıl yardım edebilirim kısmına iptal yaz. Buraya iptal yazdıktan sonra karşınıza Exxen aboneliğimi nasıl iptal edebilirim şeklinde bir yazı çıkacak. Buraya tıkladığınızda sizi buraya getirecek. Hesabım sayfasında bulunan iptal et butonundan Exxen aboneliğini iptal edebilirsiniz. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Bunu göstereceğim sizlere. Fotoğraflar üzerinden de göstereceğim. Yazı üzerinden de göstereceğim. Şimdi dikkatlice takip etmenizi istiyorum bu kısmı. Tek tek sıraladım bu kısma. Exxen üyelik iptali nasıl olur? İlk olarak yapmanız gereken Exxen'in sitesine giriyorsunuz ve hesabınıza giriş yapıyorsunuz. Sağ üstte isminizin ve profil fotoğrafınızın bulunduğu kısma tıklayarak ve profilin bölümüne geçiş yapın. Şimdi bunu fotoğraflar üzerinden göstereyim sizlere. Exxen hesabına giriş yaptıktan sonra sağda yukarıda kullanıcı adınıza tıklayın. Kırmızı ile işaretlemiş olduğum profilim sekmesine basıyoruz. Profilim sekmesine basınca sağ altta profilimi sil yazıyor. Bakın bu kısımda. Hesap silme talebinizi onaylamak için şifrenizi giriyorsunuz. Profilinizi sildiğinizde profile ait tüm listeler ve izleme geçmişi de silinecektir. Devam etmek ve profili silmek istediğinize emin misiniz uyarısı karşınıza çıkacak. Eminim ve onaylıyorum sekmesine basınca artık sizin Exxen'deki bulunan üyeliğiniz tamamen iptal edilmiştir. Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Exxen'in yardım sayfasında bize ulaşmak mı istiyorsunuz diyor. Kategori kısmından diğeri işaretliyoruz ve K V K metnini onaylıyor musun şıkkını işaretlememiz gerekiyor. Ben robot değilim kısmını da hemen hızlıca geçiyoruz. Görüşmeyi başlat diyoruz. Kısımda bize diyor ki merhaba, size en kısa zamanda dönüş yapabilmemiz için aşağıdaki formu doldurabilir misiniz diyor. Bu kısımlara ismimizi ve soy ismimizi giriyoruz. Profilinizi sonlandırdıktan sonra bu işlemi yapmanıza yarar var. Mesajımızı yazmadan önce size burada bir bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar bu kısma girmiş olduğunuz bilgiler Exxen'e üye olurken girmiş olduğunuz bilgilerle aynı olması gerekiyor. Bu yüzden buralara farklı bilgi girmeyin. Benim yazmış olduğum mesajı sizler de yazabilirsiniz, fark etmez.
Mesajımız bu şekilde. Geri dönüşü yazmış olduğumuz e-posta adresine yapacaklardır arkadaşlar. Mail adresinizi kontrol etmeyi unutmayın. Göstermiş olduğum şekilde bize geri dönüş yapacaklar. Merhabalar, Exxen'e hoş geldiniz. Abonelik iptali için öncelikle siteye giriş yaparak profilim kısmından profilimi sil butonundan gerçekleştirebilirsiniz diyor. Biraz evvel önce yaptığımız gibi ben teyit almak amacıyla böyle yaptım. Exxen üyeliğimizi iptal etme de bu şekildeydi arkadaşlar. Şimdi ise bizden habersiz olarak banka kartımızdan her ay düzenli olarak para çekmesini engellemek için yapmamız gereken, kullanmış olduğunuz bankanın mobil uygulamasını indirin telefonunuza. İndirdikten sonra giriş yapın arkadaşlar. Kartınızı bulun, kart ayarlarına tıklayın. Karşınıza çıkan internetten alışveriş yurt içinin kapalı olduğuna, internetten alışveriş yurt dışında kapalı olduğuna emin olun. Sizden habersiz işlem yapılmaması için kartınızı online alışverişlerine kapatmanız gerekiyor. Bunu kapatınca ne oluyor? Düzenli olarak her ay üyeliğin devam etmesi için sizden ödeme alınmaya kalkıldığında bunlar kapalı olduğundan ötürü hiçbir işlem yapamayacaklar. Hatta bankanız size bilgi de verecektir. Kartınız ile ilgili online alışveriş yapabilmek için internetten alışveriş yurt içi kısmını açmanız gerekiyor diye size bilgi verecektir arkadaşlar. Bunu kapalı tuttuğunuz takdirde kimse sizden sizin haberiniz olmadığı takdirde hiçbir işlem yapamayacaktır. Bu kısımlar aklınızda bulunsun. Videomuz buraya kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızda birçok yararlı eğitim videoları bulunmakta. Bana destek olmak için abone olup zil bildirimini sizler de açabilirsiniz. Ben Muhammed Ikbal Filiz. Kendinize iyi bakın.